Merhabalar, evet festival arkadaşlar. Evet. Facebook'ta canlı yayını biraz kestim. Buraya gelmeniz gerekiyor sevgili canlar. Buradaki takipçilerimize de şifa olsun inşallah. Ebu'l Hol'ün konuşması.
على حافة هذه الصحراء الحافرة المكاء أحرس هؤلاء الخالدين الذين ابدعوا بين جنبات هذه الآثار.
Evet.
هل الحضارات إلا واحات في صحراء الجهالة؟ وهذه أنظر واحات الجهالة. أبو الهول غاص فيها منذ 45 قرنا، وتحت أقدام هذه الصروح الشماء من الحجر الصوان. يهون أمام عظمتها كل شيء، ويتضاءل حيالها كل حي. يا عجبا، وهل كان بناؤها إلا بشرا مثلنا؟ جعلوا من هذه الصروح الشماء قبورا وتحمل أسماؤهم على مر القرون، ويقع ملكهم عاليات.
Evet, şuradan daha yakına almak istiyorum arkadaşlar ben. Bu tarihi manzarayı kaçırmamanız için. Evet. Evet, piramitlerin muhteşem manzarası arkadaşlar ve Ebu'l Hol'ün konuşması.
أبو عاش منذ أكثر من 4500 عام، وشادها ظهر مشامخ يصارع باسم إلى أن تنقل الأجساد وأنساب أدخل الجن وكانت بأسها. كاد لا يقف زمن ولا أنشأ قصر ولا بنى. هذا سيد الأهرام جميعا بشموخه وفخامته وآلاته من القواعد الحية ومن وراء هذا عابرة بالإيمان وسطا
Süper, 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 süper. Ben böyle bir şey görmedim ya.
رفعت من الحجر من الحجر وشيد بها وبالقرب منه نحتت في الصخر هياكل وضعت فيها مراتب الوقوف المصنوعة من الخشب ليعبر البلاد بطاقا الأدبية.
Süper ya, evet. Buradaki bütün canların burada olması için neler mümkün. Harika, harika, harika.
في ضوء هذا البناء هيأ فرعون لنفسه لتهدأ فيها مياه بناء
Bir kere ha?
Bu kadar. Yani göklerde uçurtmalar, karşıda piramitler, Ebul Hol'un konuşması, ışıklandırma yine tekrar başlıyor. Süper. Evet, bir de akşam saat 9 gibi galiba. Bizim TV canlı yayın saatimizde arkadaşlar. Evet, süper.
فرعون مشرق.
Açılış festivali, açılış sevgili canlar. Sevgili Nazan Hanım, açılış festivali. İlk defa açılmış Covid-19'dan sonra. Evet, kutlamalar var bugün. Herkes şu anda kameralarla. Ben kameralı oynatmak istemiyorum yerinden. Şu anda sessizce susuyum ben, en iyisi siz dinleyin arkadaşlar. Evet. Avrupa'dan da bayağı var. Evet, açıldı bakın arkadaşlar. Evet. Evet, Avrupa'dan çok turistler var sevgili canlar. Evet. İnşallah TV saatinde de bakın, görüyor musunuz? Evet, piramidin içine lütfen. Evet.
الصانع منه يديه بالأمس وتلك القسمات
Renklere bakın arkadaşlar, renklere.
على وجهها الجاثمة بجوار قبره والقيام الهول نفسه.
ثم جاء منقرع، شاد الهرم الثالث وجعل اسمه منقرع من روح وأخذ عن أبيه تواضعه ورعى قدره، فجاء هرمه دون الهرمين الأخرين.
Mankara konuşuyor şu anda, küçük piramit. Evet, şu kırmızı görüyorsunuz. Mankara.
ولكن سر الروعة في هذا الهرم أنه أسبغ على شقيقيه هرمان بدلان، اكتملت به معجزة المعجزات، وما برحت جوانبه المكسوة بالجرانيت تشيد
Piramit arkadaşlar, görüyor musunuz Firavun'un yüzünü? Evet. Ya bunu yakından almak istiyorum Hamza. Bir saniye. Piramidin yüzü belirdi. Evet. Firavun'un yüzü belirdi arkadaşlar. Evet.
Evet, خلي هكذا خلي هكذا.
بعظمة بانيه.
Ben Instagram'da bu olmuyor işte. Instagram'da yakınlaştırma olmuyor. Senden alacağım ben bunu.
ممكن.
Instagram'da yakınlaştırma olmuyor. Çok istiyorum şu Firavun'un yüzünü görmelerini isterdim.
ما كان أعظمها
أروعها منف العاصمة التي كانت غير بعيد من هنا، تمد رحابها في قلب هذا الوادي فتصل مصر العليا بمصر السفلى.
وما كان أعظمهم وأروعهم هؤلاء الفراعنة الأمجاد الذين شادوا على هذه الضفة من النيل المبارك هذه المعاقل الباقيات الخالدة.
من هنا كانت بداية التاريخ، ومن هنا بقول كلنا كمصريين إن إحنا قادرين إن إحنا نبهر العالم في كل المجالات. مصر قادرة ومصر قوية وعافية، إن شاء الله اللي جاي أحسن.
وأتمت الأسرة الرابعة رسالتها وطواها التاريخ فيما طوى، وبقيت أهرامها ذات الجلال خالدة على الدهر.
تحياتي ليكم ودمتم بود.
Evet. Mankara. Evet, küçük piramidin adı Mankara'dır arkadaşlar. Dur, dur sakın oynama. Hemen düşüyor. Yes, yes kutu, yes kutu. Evet. Olmuyor işte.
دعي دعي دعي، لا يوجد شيء، لا تحتاج.
Durun bir dakika. Şunu oynadığın an عندما أنت تلعب تسكت لا تفعل.
تمام،
Okay. Ha.
كله كل شيء
Evet arkadaşlar. Şimdi
يمين يمين مش واصل. ها هكذا أوكي.
evet. Evet arkadaşlar, gelsin kalpler, gelsin. Evet. Sevgili Business TV Ali Deniz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Muhammed. Evet, bugün festival varmış. İnşallah bizim TV saatimize de denk gelir bu. Çok güzel bir açılış oldu. Evet, piramitlerin önünde. Evet, saat 22'de Business TV'de, TR saatiyle Avrupa saat 21. İnşallah bu görüntüler TV'de de olsun, içindeler mümkün.
عيشة
Saatle devam ediyor. Bakın arkadaşlar.
اقعدي
Evet.
عيشة
Evet, gelsin kalpler sevgili canlar. Çok kalabalık benim arkam bu arada. Evet, herkes benim gibi canlı yayın yapıyor şu anda.
يعبرون على شاطئ النيل، يصعدون على هذه مجتازين دروبا ممتدة بين هذه الصخور الشماء حتى يكونوا معها وقد خلت
مصر قوية وعافية، إن شاء الله اللي جاي أحسن. تحياتي ليكم ودمتم بود. عيشة اقعدي اقعدي.
Evet, evet. Çok güzel. İnternetimiz güzel zaten. Ali Bey, internetimizde test etme amaçlı yapıyorum. Gayet güzel. Biraz sonra ışıklandırmalar her yerde olacak. Yok, şu an zaten festivalden dolayı böyle her yer karanlık. Biraz sonra açacaklar ışıkları. Özel yani festival varmış. Festivalden dolayı bu şekilde.
اقعدي يا عيشة.
قبره بين آلاف القبور. إنه قبر
Birazdan bitecek zaten. Ondan sonra her yer ışıklandırmalı.
صنع من قطعة واحدة من
Sürpriz oldu bize daha festival. Bu arada yani çok güzel bir şey denk geldik. Okey, tamam. Tamamdır, tamamdır. <laughs> Sevgili Ali Bey, tamamdır. Teşekkür ediyorum. Tamam, İnşallah tamamdır.
أن تخلط أطرافه المتلجبة.
Evet, çok şanslıyız. Bugün Ali Bey festivale denk geldik. Şimdi birazdan bitecek zaten. Bizim canlı yayın saatimize denk gelmesi için neler mümkün bu görüntülerin, çok güzel, çok güzel. Mucizeleri nelerdir gerçekten öyle.
من سحر فرعون لصد الفاتحين. أي
Evet, Ebul Hol'ün konuşması bu arkadaşlar.
امسك التليفون من يدك وخلاص تخلصينا، لا تحتاج.
Tamam.
من يدك خلاص.
Evet arkadaşlar, ben biraz dinlenmek istiyorum. Bir dakika Hamza, bir saniye.
تنثرت أوراقها من أمم
Evet arkadaşlar.
بكل مكان، لا لكم أعلام إلا على.
Evet, izleyen herkese
امسك من يدك يا
herkese
هذا افتحي، أنا سأمسك من يدك.
Dur, böyle kapatacağım zaten şimdi. Tamam.
دي سريع، إنما منير بقى.
Aa, evet.
كيف سيشوفونهم هكذا؟
Evet, mor renk.
مش واضح.
Çok karanlık diyorlar. Halbuki bu festivali bilmiyorlar işte, festivalden dolayı böyle. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? İnternete düşen görüntüler bunlar işte. Her yer karanlık olduğu için ekrandan tam görünmüyor. Heh, evet. Evet, şifa olsun, gerçekten şifa olsun. Evet, bu mucize doğa harikası diyorum arkadaşlar. Daha hala bilim bunun hala sırrını çözmüş değil. Hala sırrını çözmüş değiller. Alman arkeologlar, bilim adamları hala araştırma içerisindeler. Bulamıyorlar yani. Bu artık bunun adı doğa harikasıdır. İnsan yapıtı fakat artık adı doğa harikası. Evet sevgili canlar, şifa olsun, iyi seyirler. Instagram'a vereceğim ben bunu, kaydedeceğim. Bol bol izleyeceksiniz inşallah. TV saatinde görüşmek dileğiyle herkese sevgiler, selamlar, saygılar.